Merhaba. Sayısal elektronikte e, dördüncü temel kapı olan V değil kapısı, İngilizce isimlendirme NAND Gate kapısını inceleyeceğiz. Şimdi burada e, elektriksel eşdeğer devresi var. E, sembolü, doğruluk tablosu, transistörlü V değil kapısı. E, analog elektronikte. Şimdi şöyle e, sembolü bu şekilde. A girişi, B girişi ve F çıkışı. Burada görüldüğü üzere sembolün önünde küçük bir yuvarlak işa-, nokta gibi işaret var. Bu değil olduğu anlamına geliyor. Ve girişleri birden çok olabilir. Yani A, B, C, D böyle girişleri fazla olabilir. Şimdi şöyle. Burada iki üzeri iki üzeri n eşittir iki üzeri ikiden dört tane durum var. Yani iki girişli olduğu için. Peki üç girişli olsaydı iki üzeri üç sekiz olacaktı. dört girişli olsaydı iki üzeri dört on altı durum olacaktı. dört girişli de on altı durum, üç girişli de sekiz durum ve iki girişli de dört durum var. Burada iki girişli olduğu için dört tane durum var burada doğruluk tablosunda. Şimdi doğruluk tablosundan tek tek gidip elektriksel eşdeğer, eşdeğer devresinde gösterirsem buradan mantığını anlarsak tamamdır. Şimdi şöyle önce bir, öncelikle birinci duruma bakalım. Ee, bu kısma yani. Şimdi şöyle birinci duruma yani A sıfır B sıfır, A anahtarı açık, B anahtarı açık, çıkış bir. Yani F lamba. Ona da bakacak olursak A açık, T açık, B açık. Akım buradan çıktı, direnç üzerinden geçti. E, bu aşağı doğru gitmek isteyecek, yani böyle gidemeyecek, anahtarlar açık. Lamba üzerinden gelip devresini tamamlayacak. Böyle bu şekilde. Yani ne oldu? Ee, anahtar üzerinden gidemeyince lamba üzerinden devam etti akım ve lamba ışık verdi. Yani çıkış bir. sıfır sıfır durumunda. Şimdi ikinci duruma bakacak olursak Onu da şu renkte göstereyim. A sıfır B bir. Şimdi burada A'nın açık, B'nin kapalı olduğu durumda, yani A sıfır B bir e, çıkış bir. E, buradan bakacak olursak A sıfır A açık, B kapalı. Yine e, akım buradan çıktı, direnç üzerinden geçti, geldi. Buradan gidecek. A anahtarı açık. A'dan geçemeyeceği için e, bu yoldan devam edecek. Gelecek lamba üzerinden devresini bu şekilde tamamlayacak. Çıkış yine bir oluyor. Yani anahtarın üzerinden geçemedi. Anahtarın üzerinden geçemediği için lamba üzerinden geçti. Çıkış bir. Yani lamba ışık veriyor, lamba yanıyor. Bu da bu şekilde. Diğer duruma bakacak olursak, bir sonraki duruma. Diğer duruma bakacak olursak A bir B sıfır, yani A anahtarı kapalı, B açık. Çıkış neymiş? Yine birmiş. Yine devremizden bakacak olursak A anahtarı bir, yani kapalı, B anahtarı sıfır açık. Ee, şimdi E, E kaynaktan akım çıktı, geldi, direnç üzerinden geçti. Ee, buradan bu koldan ayrılacak. Ayrılınca A anahtarı açık, A anahtarı kapalı, B açık. B'den yine geçemeyecek buradan. Bu yoldan devam edecek lamba üzerinden ve gelecek bu şekilde devresini tamamlayacak. Yine çıkış lamba yandı, çıkış bir. Devre üzerinde baktığımızda anlaşılıyor zaten. Şimdi dördüncü duruma bakalım. Dördüncü duruma bakalım. A bir B bir çıkış sıfır. A anahtarı kapalı, B anahtarı da kapalı, çıkış sıfır. Hemen devreye bakacak olursak A kapalı, B de kapalı. Akım buradan çıktı, geldi, direnç üzerinden geçti. Ee, Buradan gelecek. A'dan geçti. B'den de geçti. Ve devam etti. Bu şekilde devresini tamamladı. Ee, bu taraftan geçmedi böyle. Bu taraftan geçmedi. Çünkü bu lamba bir direnci olduğu için dirençsiz yol tercih etti. Yani bu iki anahtar üzerinden devam etti ve devresini tamamladı. Lamba çıkış ne oldu? Sıfır oldu. Yani lambaya ışık vermedi. Buradan akım geçmediği için. Yani bu kısımdan. Şimdi şöyle. Bunu da anladığımıza göre. Şimdi transistörlü e, V değil kapısına bakalım. V değil kapısına bakalım ve videoyu sonlandıralım. Şimdi şöyle, e, yani A sıfır B sıfır olduğu durumu denersek A sıfır B sıfır olduğu durum sıfır sıfır olursa e, şöyle bu transistör kesimde, bu da kesimde, e, yani bu kesimde, bu da kesimde. O halde çıkış direkt neyi görüyor? beş voltu görüyor. Çıkış burayı görüyor. Yani çıkış bir. Burada olduğu üzere. Yani lamba yandı. Diğer duruma bakacak olursak bir bir durumuna bir bir durumuna bakacak olursak bir bir bu transistör iletimde, birinci transistör, ikinci transistör de iletimde. O halde iletimde olduğu için e, direkt çıkış toprağa bağlı. Yani burası sıfır olacak. F olduğu kısım. Yani şurayı diyorum. Şurayı şöyle direkt toprağa görüyor. Şurası direkt toprağa gördü ve ne oldu? Çıkış sıfır oldu. Yani burada olduğu üzere. Şimdi buna da baktıktan sonra V değil kapısında görüldüğü üzere iki tane anahtar birbirine seri bağlı. Yani transistörlü yapılış da bu şekilde. Bu dersimizdeki bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.